夢追いかけて戦い続けろ。愛と
Yıllardır şu makineyi kullanıyorum. İlk kez makinede bu uyarıyı aldım arkadaşlar. Çok sıcak, lütfen çekim yapmayı durdurun. Açalım. Nerede kaldık? Beyblade'lerde kalmıştık. Hatta tam Beyblade'lere başladık. O uyarıyı aldık. Durduk. Hemen şöyle çıkartıyorum.
Evet.
Beyblade'ler arkadaşlar benim benim hayatımda çok büyük yer etmiş bir şey. Çünkü Türkiye'de yapılan turnuvasına katıldım ben. İşte bunun ticaretini yaptım. Yurt dışından getirip satıyordum ben bunları zamanında. Evet, ticarette çok uğraştım.
Oha.
eBay'den falan. eBay'den benim ilk aldığım ürün Beyblade'tir.
Dante her, her konuda bir şey satmış oluyor yani eBay'den falan.
E para lazım, ne yapalım yani. Evet. Şimdi de işte zamanında yaptığımız şeylerin hikayelerini satarak YouTube'dan <laughs> para kazanıyoruz. Evet.
Ay çok iyi.
Neyse. Benim için çok değerli bir yeri vardı. Çok daha işte daha fazla vardı aslında ama dediğim, dediğim gibi zamanla sattık yani. Bunlar benim için elimde kalan değerli olanlar. Bunların bazıları da hatta Japonya'dan geldi direkt. Onları da hangileri olduğunu hatırlarsam söyleyeceğim ama bazıları işte direkt Takara Tomy'nin, bazıları işte Hasbro'nun falan filan. Bunun içinde bu Beyblade'ler şöyle paketlerde geliyordu. Şöyle. Hatta bu arada bunların kutuları da duruyor. Eski evde, e, eski evde kutuları da duruyor.
Ha evet.
Kutularını şu an olduğumuz eve getirmedim. Annemin evinin deposunda bıraktım yani onları. Şöyle şeylerden çıkıyordu, maketler gibi. Burada böyle ipler falan var. İpler falan var. Şöyle avuç avuç atıcı var böyle. Avuç avuç atıcı var içinde.
Oha. Bu biz bu arada biz de beraber oynadık kardeşimle Dante ile beraber ama çakma şey alıp oynamıştık.
Bazıları dağılmış, bazıları şey. Evet, heh. Çakma da burada. Bunu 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 geçenlerde yani bir, bir iki sene önce bakkaldan aldık böyle çakma Beyblade.
Evet, bundan alıp oynamıştık. Beraber oynayalım diye oynadık ve tabii ki kaybettim.
Çünkü neden çakma aldık? Şimdi bu atıcılar ip kısmını falan filan geçersek. Çünkü arkadaşlar bunlar çok kırılgan.
Evet.
Ee, şurada arkadaşlar zamanında e, benim kullandığım kendi atıcım var. Bunu yanlış hatırlamıyorsam hani e, yurt dışından biri getirmişti ve ben, ben bana sonradan vermişti. Yani yanlış hatırlamıyorsam bunun hikayesi öyleydi.
Bakayım.
Onu onu şey yapmadan önce de şunu kullanıyordum. Benim kendi atıcım. Orijinal Beyblade atıcı.
Erimiş zaten kenarları.
Ha? Yok, e, içini açtım. Şuraları erimiş. İçini açtıktan sonra vida böyle açılıyordu bunun yanı böyle çok oynadıkça. Ben de e, tornavidayla ısıtıp ısıtıp şu yanlarını şöyle kapatmıştım. E, hatta bu normalde direkt böyle üzerine vidalı falan yani. Ben atıcılı oynamayı çok seviyordum. Daha böyle şey hissettiriyordu. Hani animedeki o sahne otantik.
Animeden sahne.
Şimdi şöyle şeylerden baş, başlamak istiyorum. Benim için en değerli olan, hatta sırayla gideceğim.
Şu arkadaşlar Beyblade Proto Draciel ismiyle geçiyor. Proto Draciel Max'ın ilk Beyblade'i. Şu üzerindeki e, şey de hatta dün izledik. beşinci bölümde takıyor bu e, kutsal canavarı. Neydi? Yılan kaplumbağa kutsal canavarı. Şu Max'ın ilk Beyblade'i ve hatta Aysu sen de bakarsan metal kısmı falan böyle şey olmuş arkadaşlar. Hani paslanmış yani, böyle çürümüş yani zamanla. Çünkü yirmi küsür senelik şeyler.
Evet.
Max'ın ilk Beyblade'i o. Peşinden arkadaşlar benim turnuvada kullandığım Beyblade. Bir bunu kullanmıştım, bir de diğerini kullanmıştım. Draciel S, Draciel Shield. Max'ın ikinci Beyblade'i. İlk S serisinden Beyblade'i. Bu orijinaldir. Benim için çok değerli bir Beyblade. Ben direkt bununla turnuvaya girdim yani.
Çok iyi ya. Mükemmel ya. Bir tane sticker'ı da çıkmış üstüne.
E yani o zamanla çıkıyor. İki tane Draciel F sanırım bunlar. Draciel F diye hatırlıyorum bunları.
Bu, bu aynı değil mi?
Aa.
Ha değiller.
Bu iki, bunların ikisi Draciel F olması lazım. Şöyle. Bu Draciel S, şu Draciel S. Bunlar F. Ee, Draciel Kalesi diye Türkçe'ye çevrilmiş. Çünkü Draciel F, oradaki F Fortress. Hepsi S, F, V, G diye modelleri var. Ondan sonra benim asıl turnuvada en çok oynadığım Master Draciel. Bunun köşesi kırıldı, tamir ettim. Sonra yine kırıldı falan filan, böyle kırık olarak kaldı.
Çok iyi ya.
Bu arada sadece, sadece Draciel yok.
Japonca yazıyor.
Başka şeyler de var. Ama arkadaşlar herhalde elimdeki en değerli Beyblade.
Oha!
Altın Draciel S. Şu Draciel S. Bu da altın versiyonu. Bunda hiç oynamadım. Bunun metali yeşildir. Hani ara ara video kesiliyor. O yüzden kusura bakabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Yani siz fark etmeseniz de bizim için bir iki dakikalık şey oluyor. Pili bitiyor kameranın veya işte bu sefer de hafızası dolmuş.
Evet.
Şu bundan bahsediyordum. Bunun şöyle bir şeyi var.
Altın.
Altın iki versiyonu var arkadaşlar bunun. Bir sarı versiyonu var, yani sarı şu normal metal kısmı da metal renkte. Bir de bu gerçekten altın renkte olanı, tabii gerçek altın değil yani, öyle bir şey yok. Ee, ve e, şu ağırlık çemberi, ağırlık diski yeşil olanı, bunun içindeki sticker falan da duruyor.
<laughs> Oha.
Bu arkadaşlar eBay'de falan bakacak olursanız şu versiyonda çok fazla para istiyorlar. Yani çok değerli bir şey bu benim için. O yüzden yani e, ben de bunun Dragoon versiyonu da vardı. Set olarak almıştım zamanında. Dediğim gibi eBay'den almıştım ben de zamanında, bayağı oluyor. Şu anda çok pahalı. Şu anda yani alma ihtimalimiz bile yok. Ya bu benim için çok değerli yani. Draciel benim için değerli Beyblade olduğu için onun böyle altın versiyonu da elimde olması çok güzel. Ben de bir tane Draciel G vardı ama nerede bilmiyorum. Ben onu aynen.
Kayıplara karışmış olabilir.
Onun dışında e, yeşil birbirinin şeyi çıktı, sticker'ı çıkmış. Bu Dragoon'un Dragoon arkadaşlar bu arada diğer Beyblade'lerin aksine sola döner. Diğer Beyblade'lerin hepsi sağa dönerken bunun atıcısı farklı. Bu sola döner. E öyle. Niye öyle bilmiyorum.
Aha bakayım.
E, mesela öyledir. O da yeşil versiyonu. Bir Dragoon'un bir versiyonu. Gene özel versiyon ama çok değerli bir versiyonu değil.
Bayağı eskimiş.
Hı hı. Burada şu benim üç D print'ten yaptığım bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam e, Duranza falan olması lazım. Bunun ama üç D print'ten yapmıştım ve normal orijinal parçaya uyuyor. Ama bunu ben bunu iki bin on beş yılında falan yapmıştım. İlk üç D printer'ımı yaptığımda normal orijinal parçaya uyuyor. Şu beyaz kısmı üç D print. Ama hiç belli olmuyor.
Evet.
Hı hı.
Bayağı iyi.
E, bu Wyberg. Bununla ilgili bir şey bir al eline. Bir farklılık var diğer Beyblade'lere göre. Fark edebilecek misin?
Bu altındaki altında şey var. Mekanizma.
Hı hı. Yap bakayım. Evet. Ne, ne olduğunu anladın mı?
Dönüşü mü, yeri mi değişiyor?
Ha.
Bence havlu olsun diye yapmışlar.
Hayır. Şöyle.
<laughs>
Şurada arkadaşlar kamerada ne kadar görecek bilmiyorum ama bak şu iğnesine var.
Aa, iğnesi çıkıyor.
Şu e, defans modu. Atıyorsun, ilk bu defans modunda duruyor. Beyblade çarptığında şu alta çarpıyor. Bu diğer Beyblade'lere göre biraz yüksek. Çarptığında bu direkt şu moda geçiyor. Burada da yüzey alanı daha fazla olduğu için alanın içinde deli gibi dönmeye başlıyor böyle.
Oha çok iyi.
Böyle atıyorsun. Harbiden anime sahnesi oluyor. Yani böyle ortada duruyor. Bir Beyblade gelip vurduğunda saldırı moduna geçiyor ve deli gibi dönmeye başlıyor.
Tam tam anime sahnesi.
Bu diğer Beyblade'lere göre yüksektir o yüzden. Yani bir Beyblade vurduğunda bunun şu e, üst kısmına değil, şu mekanizmasına vuruyor. E, Wyberg olması lazım. Bunun adının yalnız aynen Wyberg.
Animelerde oha falan oluyor böyle.
E, bu Trigger e, yani Duraiga diye Türkçe'ye çevrilen Trigger F. E, Trigger F'in ne olduğunu bilmiyorum. Bu e, Çin takımında mıydı? Aynen Çin takımındaki adını da hatırlamıyorum ya. Ç-, e, kaplanlı çocuk var ya, onun e, şeyi. Onun dışında ha bu da Trigger V. Bu da Trigger V. Trigger'ın aslında elinde gene versiyonları varmış da o kadar unutmuşum ki Trigger'ı. Türkçe'de Duraiga olarak şey yapmıştım. Bu arada Japonca'da da Duraiga. Hani Doragun, Dorasieru, Doraiga, Doranza.
Bunun ne olduğu konusunda en ufak fikrim yok. Çok ya dur bir tane sırayla bakıyoruz.
Yok, kırılmış mı böyle?
Ha, yok kırılmış değil, anlatacağım. Bunun ne olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok. Ee, yan karakterlerden birinin Beyblade'i. Çoğunun Türkiye'de en popüler olan, en popüler Duranza, Dranzer arkadaşlar. Kırmızı anka kuşu. Onun ilk versiyonu S. Bununla, bununla e, Proto Dresienler de aynen bununla şu dövüşmüştü arkadaşlar. Animenin sahnesinde beşinci bölümünde ilk turda Duranza bunu dövüyor. Ondan sonra Max benim makine mühendisi olmamı sağlayan sahneyi yapıyor ve atıcının ipini ter- kopartıyor, terse çeviriyor Beyblade'i.
Öften şeyle dün göstermiştim, böyle oluyor. <laughs>
O sahnede şöyle bu Beyblade uçuyor. Bunu böyle tepesine konuyor kırmak için. Tam bu böyle dönerken bu terse dönüyor. Bunun böyle şeyini çalıyor, enerjisini çalıyor falan. Şahane bir sahneydi. Bu Beyblade tabii e, Draciel, Proto Draciel'in şeyi kırılıyor.
Tüm erkek çocuklarının hayal sahnesi.
Kutsal canavarın takıldığı yer kırılıyor. Max'ın da kolyesinde annesinden kalma bir tane şey var. Onu takıyor. Max'ın kutsal canavarı öyle gelmiş oluyor. E, bu bu bunda Dranzer şey e, Durayga takılı ama bu Durayga değil arkadaşlar. Bunun sticker'ı olmadığı için ben Durayga takmışım buna. Ama bu Durayga değil. Bunu biliyorum. Bunu hatırlamıyorum. E, bu e, Black Dranzer falan olabilir. Ha pardon pardon pardon. Ha of tamam. Türkiye'de net en sevilen Beyblade buydu bak. Bu Dranzer S. Kutsal canavarı, kırmızı anka kuşu, bu da siyah versiyonu. Yani Türkiye'de aşırı e, sevilen, yani en popüler versiyonu şuydu herhalde.
Aa.
Yani bütün Beyblade arasında herhalde benim bildiğim en popüleri yani ya Dragon'dur ana karakterin Beyblade olduğu için ya da şu siyah olan. Bunun da şeydi bu e, Sasuke aslında bunu kullanan. Yani bu, bu ana karakterinki beyaz, bunun beyazı. Bunu ana karakter bunu kullanıyor. Bu, bu Naruto. Bunu kullanan da bu Sasuke. Hani kötücül. Ama aslında arkadaşlar bu kötü yola sapıyor.
Ha.
Aynı Naruto gibi. Beyblade siyah siyahını falan kullanıyor yani.
Tüm, tüm çocuk çocuk erkek animesi animelerinde hep böyle best friend'in kötü yola sapıyor ve onunla savaşıyorsun.
Ee, bu Dragon arkadaşlar ama bu Dragon'un çakması. Nasıl çakma onu söyleyeyim. Animede Dragon'u kopyalıyorlar bir kere, o Dragon versiyonu. Aslında bu beyaz olsa mesela şu bunun bir önceki versiyonu yeşili. Bu da e, bu da aslında beyaz olsa tam orijinal olacak ama bu da o işte dizideki çakması. Zamanda kopyalamışlardı. Bu da çakması.
Ha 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 tamam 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 tamam. Varmış elimde. Tamam, şöyle arkadaşlar. Bu da Dragoon'un e, orijinal versiyonu ama bunun altı yok bende. Ya da bilmiyorum, başka birine takmış olabilirim. Kaybolmuş da olabilir. Bu da Dragoon'un orijinal versiyonu. Dragoon S değil sanırsam. F olabilir, emin değilim. Ya da Dragoon yazıyor. Direkt Dragoon da olabilir, emin değilim. Bu orijinal ana karakterin Beyblade'i. Dediğim gibi bu sola dönüyordu. Mesela şöyle bakacak olursanız arkadaşlar. Bunun böyle e, hepsinin böyle tırnaklarına baktığınızda böyle bu tarafa doğru, hani böyle, böyle döndüğünde şeye doğru, bu böyle dönsün diye yapılmış tırnakları. Öyle ana karakterinki tersti yani. Bu ne? Knight yazıyor bu ama bunun ne olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Bunlar yan karakterlerin Beyblade'leri. Ee, bu Wingar. Bu, bu döndükçe, bu çok özeldir. Keşke bunu size dönerken gösterebilsem. Kamerada ne kadar görünecek bilmiyorum ama bu da böyle döndükçe bunda böyle yanlarındaki şu kanatçıklar açılıyordu falan.
Evet.
Değişik bir Beyblade'di. Dediğim gibi.
Tam anlatırken gene kamera gitti.
<laughs> Evet, küçük bir kesinti olmuş oldu ama olsun. Benim için en değerlisi arkadaşlar dediğim gibi şu e, Draciel S ve Draciel S'in altın olanı. Ha, bu bir nevi benim çocukluğumdaki oyuncakları falan filan anlattığım bir video oldu.
Tiplere bak, çok tatlı hepsi. <laughs>
Yani çok daha fazla aslında hani almak istediğim Beyblade var. Ben de bu arada Dragon G de vardı ama nerede bilmiyorum.
O belki o bıraktığımız kutulardadır.
Şey, özür dilerim. Dras evet, büyük ihtimalle bunların bir de kutularının olduğu kutu var.
Kesin orada birkaç tane daha vardı.
O kutunun içinde kesin Draciel G'm var çünkü bendeki Draciel G ve Draciel V iki vardı. Draciel V ikiyi sattım, onu biliyorum. Ee, Dragon şey e, Draciel G'm ve G T'm bir yerde. Bilmiyorum. Draciel G bu arada alttan kurmalı böyle falan yani. O da mekanizmalı. Bunlarla niye oynamadık onu tekrar söyleyeyim. Yani bunlar çok yirmi küsür senelik plastik oldukları için yani kırılır.
Ya şimdi kırılır çünkü yani.
Bu video yüz bin like gelirse falan. <laughs>
Bu, bu videoyu oha.
yüz bin like gelirse kıracağız arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, senin en sevdiğin hangisi buradan?
Ya benim bir altın olan çok güzel duruyor görünüş olarak ama şu ilgimi çekti mekanizma olarak.
Vyborg. Evet, genel olarak
Tam, tam anime sahnesi gibi.
herkes genel olarak Vyborg'u çok sever. Çünkü bayağı şeydir yani, o gerçek dünyada hani mekanizmalı bir şey. Mesela bunun G versiyonunda, Draciel'in G versiyonunda altında böyle oyuncak araba gibi kuruyorsun.
Evet. Hı.
Kuruyorsun böyle çırt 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 diye. Yavaşlayınca böyle vuuu diye hızlanıp kendini hızlandırıyor.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Hani Beyblade'i kuruyorsun atmadan önce. Atıyorsun. Beyblade yavaşladığında böyle vuuu diye bir ses çıkartıyor böyle. O altındaki o sardığın şey, oyuncak arabanın şeyi var ya, böyle çek bırakı. Onun gibi dönmeye başlıyor falan, öyle bir şey var. Onu da bulursam çok güzel olacak.
Oha.
Çok iyi.
Onu çok seviyorum böyle. Yani bu tip küçük şeyler ekleyerek aslında bir mühendislik harikası yapmışlar. Yani bunların hepsi benim e, özellikle... Mesela şunu söylemedim. Bunun altında böyle iki tane topçuk var. Bu döndüğünde dışarı doğru gidiyor falan. İşte merkez kaç kuvvetiyle Beyblade'i daha dengeli yapıyor falan filan. Öyle şeyler var ama şimdi o kadar da detaya girip insanları sıkmak istemiyorum. Yani um, umarım hoşunuza gitmiştir.
Çok güzeller.
Aysu bu video pek konuşamadı ama
Yok konuştum ya gene bayağı.
tabii. Bir de Barbie özel video yaparız.
Barbie mi?
<laughs> Barbie bir şey değil mi?
O zaman
Barbie özel videosu yapsak arkadaşlar video dört saat falan sürer. O video bitmez.
çok fazla Barbie'm var çünkü.
Bitmez o video. Yani bu video bile uzun oldu. Bir saat falan oldu herhalde. Kesince ne kadar olacak bilmiyorum ama.
Çünkü şey yani bir eski Barbie'ler var benim. Yeni aldığımız Barbie'ler var. Bir sürü Barbie var yani.
Hani her Barbie'yi bir dakika ayırsak o videoda o video bitmez yani.
Evet.
Ama öyle bir şey de istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz.
Barbie'leri seviyorum.
İzin çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anda Japon Tozu kanalımız iki bin aboneye çok yaklaştı.
Evet.
Umarım
on K yapın.
Evet, umarım bu sene içinde on K'yı görürüz. Arkadaşlar yüz bin abone olursak bir şey deneyeceğim.
Bir şey deneyeceğim ya.
Bilimsel deney. O yüzden yüz bin aboneye beni ulaştırırsanız, yani bizi ulaştırırsanız kanalımızı e, çok te- çok mutlu oluruz.
Bilimsel. Şey. <laughs>
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Siz de videodaki en beğendiğiniz şeyleri veya kendi çocukluğunuzdan değerli oyuncakları veya ulan keşke bende olsa dediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Japon Tozu'nu takip etmeyi unutmayın.
Abone olun. Bay bay.